Genel Başkan adaylığı için geçen Grup Başkanı Özgür Özel'in yarın düzenleyeceği basın toplantısına çevrildi. Sayın seyirciler, önemli bu kritik toplantıya saatler kala CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Özel'in olası adaylığı ile ilgili de ilk kez konuştu. Ne dedi? Kurultayda herkes aday olabilir dedi ana muhalefet lideri ve delegelerin kararına da saygı duyacaklarını söyledi.
Özgür Özel'in yarın adaylığını açıklayacağı iddia ediliyor. Yorumunuz nedir bu konuda?
Gayet güzel arkadaşlar.
Özgür Özel'in olası adaylığıyla ilgili soruya işte bu sözlerle yanıt verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi diğer partiler gibi değildir arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde her üyenin genel başkan olma hakkı vardır.
Seçim yenilgisinin ardından başlayan değişim tartışmaları devam ederken kurultay öncesi genel başkan adayları da ortaya çıkmaya başladı.
Eğer bir görev üstlenirsem Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin en iyi yönetilen kurumu yapmayı düşünüyorum.
İsmi genel başkan adaylığı için geçen Grup Başkanı Özgür Özel'in yarın adaylığını açıklaması beklenirken Parti Meclisi eski üyesi Profesör Doktor Örsan Öymen de genel başkanlığa aday olduğunu duyurdu.
Yarın Özgür Bey adaylığını ilan edecek. Daha sonra bir başka arkadaşımız İstanbul'dan, o da bir mektup yazmış. Ben de genel merkezde adaylığımı ilan edebilir miyim diye. Tabii hemen yanıt verdik elbette.
Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay'ı ziyaretinin ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu kurultayı işaret etti.
Cumhuriyet Halk Partisi kavgaların partisi değil ki. Böyle hayır sen olamazsın ben olurum, o zaman ben senin ayağını kaydırırım. Böyle bir düşüncemiz asla yok. Yani sonuçta delegelerimiz ya da partilerimiz karar verecekler. Biz ona saygı gösteririz.
Eski Bakan Erdoğan Bayraktar'a hakaret ettiği iddiasıyla kendisi hakkında hapis ve siyasi yasak istenen davaya da tepki gösterdi.
Beni tanımıyorlar. Onlar sanıyorlar ki biz bir dava açarız. Kemal Kılıçdaroğlu korkar ve susar. Benim verilmeyecek hiçbir hesabım yoktur.